Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Yunan unsurlarından büyük provokasyon. Türk balıkçılara ateş açtılar. Sahil Güvenlik Komutanlığı Ege Denizi'nde Yunanistan unsurlarının iki Türk balıkçı teknesine ateş açması sonucu mürettebattan bir kişinin bacağından yaralandığı bildirildi. Yunanistan'ın askeri unsurları Ege'de provokatif bir olaya daha imza attı. Ege Denizi'nde avlanan Türk balıkçıların üzerine ateş açan Yunan unsurları bir Türk balıkçısını vurdu. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın internet sitesinde yer alan açıklamada yirmi iki Şubat saat on dokuz on beşte Sakız Adası ve Karaburun arasında avlanan iki Türk balıkçı teknesine Yunanistan unsurlarınca ateş edildiği, mürettebattan bir kişinin bacağından yaralandığı kaydedildi. yüz on iki acil sağlık ekipleriyle iki sahil güvenlik botunun sevk edildiği bölgede Yunanistan unsurlarına rastlanmadığına belirtilen açıklamada bacağından saçmayla hafif yaralanan kişinin sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Çeşme Devlet Hastanesi'ne sevk edildiği bilgisi verildi. Açıklamada olayla ilgili Karaburun Cumhuriyet Savcılığı tarafından başlatılan tahkikat devam etmektedir. Savunmasız balıkçılara Yunan unsurları tarafından ateş açılması kabul edilemezdir, insanlık suçudur ifadeleri kullanıldı. Konuyla ilgili Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan yapılan açıklama ise şu şekildeydi. yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinde saat on dokuz on beş civarında Sakız Adası ve Karaburun arasında avlanan iki Türk balıkçı teknesine Yunanistan unsurları tarafından ateş edildiği, açılan ateş sonucunda bir mürettebatın bacağından yaralandığı bilgisinin alınmasına mütakip yüz on iki acil çağrı sağlık ekipleriyle birlikte olay mahalline derhal iki sağlık güvenlik botu sevk edilmiştir. Yunanistan'ın yaptığı yanına kalmayacaktır ifadeleri kullanıldı.